Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Çatımızdayız. Kuşlarımızı açtık. Sabah saatleri. <clears throat> Saat kaç? 8:24 saat. Ben 7'de çıktım çatıya. Erken çıkmamın sebebi bu yeni gelenler vardı biliyorsunuz. Ya yeni gelenler demeyeyim. Yanlış olur. İlk gelen kuşlardan bir uçum sürüsü yapmıştık hatırlarsanız. O uçum sürüsünü buraya alıştırmaya çalışıyordum. Ya uçuma alıştırmaya çalışıyordum diyeyim, daha doğru olur. Buraya zaten alışıklar. Uçuma alıştırıyordum. Uçurduk birkaç tur. 5 dakika falan sürüyordu her uçum. İdman yaptırdık kuşlara. <clears throat> Şimdi bir tur daha uçuracağım. Gelen kaçaklar oldu. Bir tane kırçıllı vardı. Böyle gri şunun gibi. Beyazlıkları daha fazla. O bakmadan direkt bastı gitti ama alçalmıştı hayvan. Ya buraya bir baktı ama inmek istemedi, geri gitti. Bu düşman da arkadaşlar. <clears throat> Evinin altında bir yer var. Orada çalışıyor. Gitmeden önce bir iki çift kuş salıyormuş dışarıya. Bu saldığı kuşlar da bir anda uçuma girdi. Ben bütün kuşları bir anda bir kaldırdım. Bütün kümesi kaldırdım. Bunun <clears throat> bir çifti bizim kuşların araya girdi. Sonra kuşları yere alınca kuşlar buradan yapıştırdı gitti öyle. Oraya da gitmedi kuşlar. Bizimkiler yatış moduna geçti. Biraz yoruldular. Yorduk birazcık bunları. Ama gerekliydi arkadaşlar. Şimdi akşam üstünden akşam üstüne uçuruyoruz kuşları. Şuraya gölgeye geçeceğim bir dakika. Çok güneş vuruyor. Akşam üstünden akşam üstüne uçuruyoruz kuşları. Bu sefer şey oluyor. Diğer herkes uçururken uçuruyoruz kuşları. Hem fazla uçuramıyoruz. Hem kuşları çekiyorlar. Pırıltı atıyorlar. Ondan dolayı ben de böyle bir şey yapayım dedim. Sabah erkenden çıkalım. Uçuralım kuşlarımızı dedim. Baktım çok hoşuma gitti gerçekten. Kuşlar uçuyor. Her yeri görüyor. Öğreniyorlar. Ve bunu haftada bir iki defa yapayım dedim. İnşallah yaparız. Bugün Perşembe. İdman günü aslında. Bugün niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama yapacak bir şey yok.
<clears throat> Bakalım ben şunları bir kapatayım arkadaşlar. Bir kümes sokayım, uçurayım. Ama video çekebilir miyim bilmiyorum. Çok güneş var arkadaşlar. Tam tepede bir de güneş. Kuşların hani şurada falan uçması lazım. Bir bakalım, yine elimizden geldiğince size video çekmeye çalışalım. Ben şu uçanları bir alayım. Sonradan görüşmek üzere. Evet, şimdi kuşlar uçmaya başladı bile. Ben daha şey yapmadan. Hayır hayır hayır, yapma şunu, yapma ya. Heh, tamam. Bir tanesi altta kaldı arkadaşlar. Tamam, Allah'tan kalktı hemen dönek. Nerede? En üstte. Dönek en üstte şu anda. Şu bir tane altta bizim gri kaldı. Dönek nerede? O dönek burada üstte. Tamam. Bunlar yükseldi bakın. Dönek kayboldu. Bu ayrı uçuyor. Dönek burada üstte arkadaşlar. Bunlar burada. Of, güneş yaktı gözüm ya. Bakamıyorum resmen. Kuşlar yok. Heh, buradalar. Sürü burada. Of güneş. Vallahi billahi arkadaşlar gözüm yandı ha. Bir çekelim mi şunları? Bakalım bir tur atlasınlar. Dönek burada üstte uçuyor tek başına. Bunlar burada. Ulan uçmazsınız, uçacağınız tutuyor değil mi eşekler ya? Vallahi billahi ya, gına getirdiniz ha. Dönek, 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 dönek. Arkadaşlar, dönek yok. Ha inmiş lan buradan. Ya şu işi bozdu ya. Gitti kondu ya şeye, çatıya. Eskilerden o. Ben onu diğerleri götürmesin diye ilgilenirken döneği çekmeyi unuttuk. Neyse, sağlık olsun. Ya kaçmadı Allah'tan. Çekmeyi unuttuk sadece, bir şey olmaz. Sabah saatleri bir de çok ses çıkaramıyorum şimdi. Benim düşüncem daha erken çıkabilmekti. 6'da çıkacaktım ben normalde, 7'de çıktım.
Gelsinler bir. Vallahi çok sıcak arkadaşlar. Güneş bir de bitirdi az önce beni ya. Şu dönek arkadaşlar dün iki defa kondu çatıya. Bugün bir defa kondu. Bir huylandırdı beni. Yani konmasını istemiyorum açıkçası. Hani tek kümesin tek oyunlu kuşu. Gitmesini istemiyorum. Bakın şu siyahın da kanadını açtık. Siyah mısırının. Bu da güzel bir kuş. Bunun kanadını açtık. İçeride beyazın kanadını açtık. Şu gelen beyaz var ya. Bunun kanadını açtık. <clears throat> Diğer ikisinin kanadını açmıştık. Hatta bunları bugün uçurdum. Bu iki mısırının. Bir tanesi kırık onların ama o ikisini bugün uçurdum. Onları da turlattırdım etrafı. Bu mısırların bir tanesi zaten eksik şu anda sadece burada. O da arkada şurada kırıltısı var. Ona ilaç veriyoruz. Veriyorum diyeyim. Şu sıralar biraz aksattık ama. Tamamdır. Şu yemi ben bir saklayayım şimdi. Oğlum güneşten çıkınca nasıl esiyor hava ya. En azından bir gölgede. Bakın bu ikisi de uçuma gelecek. Bu zaten bizim eski takipçiler bilirse bilir. Bu şey ilk kuşlardan değil, ondan sonraki partide. Bu kırmızı bangonun eski eşiydi. Bu kuş şeydi. Totosunda bir sertlik vardı hatırlarsanız. O kuş. Bir de bu siyah var. Bu siyah hırıltısı geçsin. Buraya atacağız onu. Onunla birlikte gelenleri açtık. Onu da birazcık burada bir daha dolaştırıp onu da açacağız. Bakacağız artık.
Şu mısrilerin yavrusu. Verdim onu. Yan tarafa kuzenlere. Yeme suya düşmüştü ama babası dövüyordu onu. Bakalım bunlar yine çiftleşti. Yumurtlarlar yakında. Kümeste bizim yavru. Beyaz yavrumuz burada. Yatıyor o keyif. Kalk bakayım bir boyu görsünler. Oy. Gel buraya. Böyle. Kocaman. Devasa bir şey. Çok da büyük değil ama yine de büyüyor yavaş yavaş inşallah. O bir tane benim beslediğim ne oldu lan? Benim beslediğim vardı hatırlarsanız. Nerede o? Ha, burada. Onu da attım buraya. Yeme suya düştü. Onu yemnin içine koyuyorum. Kendisi yem yiyor, doyuruyor karnını. Bizim diğer yavrumuz orada. Arkadan gelecekler var. <clears throat> Ama arkadan gelecekleri bir hepsini bir toplayıp, yani çıkan çıkan bütün yavruları bir toplayıp öyle getirmek istiyorum. Çıkacak olan her şeyi bir toplayalım. Öyle gelsin diyorum. Öbür türlü parti perti zor oluyor. Yani tek bir şekilde bantlayalım kanatlarını. Tek seferde açalım bu mısırlerinki olduğu gibi. 2-2, 1-1. Her gün biri gibi açalım diyorum. Öyle daha kolay oluyor çünkü. Bu ikisi yine yumurtlayabilir. Bu en son partiden gelenler. Kırmızı dolapçı mı diyorlardı buna? Saya işte. Onunla bu Şami kırığı. Güzel kuş bunlar da. Beğeniyorum. Bir yavrulasalar. Yavrularını alsak bir daha iyi olacak. Kuşların keyfi yerinde. İlaç takviyesi, her şeyi uçuyorlar. Bütün hepsi uçuyor bu arada. Hani güzel olan o zaten. Bütün kuşlar uçuyor. Sabah sabah zaten kaçak maçak yok. Bir uçum videosu yapayım dedim ama güneş izin vermedi. Dediğim gibi konuşacak bir şey kalmadı. Her şeyden haberdarsınız. Videomuzu burada sonlandıralım. Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet diyelim.